Merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryum kurulumu yapacağız. Bu 50 santimlik bir akvaryum. Elimde biraz silis kum vardı. Onu tabana yaydım. Biraz daha silis kumum var. Bir 2 kilo daha. Onu da yıkayıp akvaryum tabanına yayacağım. Böyle şimdilik. Evet arkadaşlar, şimdi yıkadığımız silis kumu akvaryumumuzun içine alacağız. Tabanda daha önceden yıkadığım elimde kalan silis kum vardı. Onun üstüne. Evet arkadaşlar, şimdi tüm silis kumu yerleştirdim, düzenledim. Şimdi akvaryumumuza su dolduracağız. Şöyle bir kavanoz koydum.
Yöntem deneyeceğiz ama bakalım. <laughs>
Evet. Silis kumu çok köpürtmeden. Tamam, sen gel böyle. Şunu şöyle yukarıda tut da yavaş yavaş koyarsın içine. Birazcık kaldır böyle. Yavaş yavaş aşağı koy onu. Evet. Böyle. Bu şekilde suyumuzu dolduracağız. Hem kumumuz çok kabarmayacak.
Suyu çok bulanıklaştırmamış olacak.
Evet.
Yoksa direkt şişeden döktüğümüz zaman kum fazla bulanıklaştırıyor suyu.
Şimdi balıklarımızı yerleştirdik. Yeni akvaryumlara, yeni yuvalarına. Şimdi aksesuarları koyacağız. Öncelikle çiçeklerle başlayalım. Sevgili eşim bana yardımcı olacak.
Yani şöyle. Şunu şuraya koyalım diye düşünüyorum. Geriye mi koyalım, önde mi dursun?
Geriye koyalım bence. Çünkü çok arkasına giderler.
Evet. Şöyle.
Bunu da böyle köşeye.
Bunu öne mi koyayım, arkaya mı koyalım? Böyle mi olsun? Burada mı olsun?
Yanında dursun çiçeği.
Şöyle.
Tamam. Şimdi şu taşları yerleştirelim.
O zaman şunu da şuradan değiştirsek iyi olacak. Çok sıkıştı bir şey oldu gibi. Şuraya alsam oradan da. Nasıl duruyor?
Tamam. Tamam, burada daha iyi. Şimdi taşlarımızı yerleştirelim. Deniz kabukları.
Bunları da yeni aldık. Şöyle.
Evet arkadaşlar, akvaryumumuzun son hali böyle. Şöyle filtremizi de çalıştıralım. Filtremizi de aktif ettik. Evet, balıklarımızın son hali. Yeni akvaryumlarında keyifli bir şekilde izliyorlar. Ufak bir düzenlemeden sonra akvaryumumuzun son hali böyle arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.